Apex Racing kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay.
Ben de Kerem.
Bugün TOSFED Körfez Yarış Pisti'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı keyifli, kalabalık bir etkinlik var. Biz de Apex Racing olarak kendi simülatörümüzü getirdik Lapis Akademi'nin etkinliğine. Aynı zamanda burada birçok araç da var. İnsanlar kendi araçlarıyla gelip tur atıp deneyimleyebiliyorlar.
Bayağı kalabalık bir gün olacak gibi gözüküyor. F3 araçlarıyla beraber yaklaşık 45 tane öğrendiğimiz kadarıyla araç var.
Evet, gelin yavaştan etkinliğe geçelim.
Evet.
Bu yüzden damalı bayrağı gördükten sonra soğutma turuna girip pite gelin. Umarım keyifli bir güzel gün geçer.
Denesene bir F1'leri.
Ya ona sığabilir miyim acaba?
Bilmiyorum yani, denemeden bilemeyiz. Şafak abiyle bir konuşalım istiyorsan.
Çıkarım yani.
Vallahi bir deneyelim yani. Bilmiyorum, içi dar. Ben açıkçası F3'e geçen sefer bindiğim zaman biraz zorlandım. Ama bilmiyorum yani. Bakarız. Gel bakalım.
Benim bacağım.
Soralım da. Şafak abi. Şafak abi 2 saniye bir baksın mı?
Deniyorum.
Olmaz. <laughs> Olur. Mezar. Aha. Sen kaskı taksan abi zaten Allah korusun bir taklada ilk önce değecek şey <laughs> hani
Bacağım gaza. Oğlum iki bacağım şu anda ulaşamıyor gaza.
kafan şurayı korur.
Geçmiyor yani.
Abi daha bir de direksiyon gelecek. Bak direksiyonu taksan abi.
Taksana direksiyonu.
Yani taktığımızı düşün. Şu an yine takılı sayılır da. <laughs> Bir şuradan alsana <laughs> görüntü.
Abi sen orayı boş ver, sen şurayı çek. <laughs>
Yok. Biraz erken bitti macera sanki. Başlamadan.
Yani buyur abi. Giderim abi, sen bana <laughs> ver anahtarı. Şu an yani gaz ve fren.
Sürülür de bir de senin üzerinde tulum olduğunu düşün. Tişörtte bile şöyle duruyor. <laughs> Arabada duruşa bak.
Yani
<laughs> Abi. Bir fotoğrafını çekeyim şöyle. Neyse. Şu detayı da bir alabilir miyiz ya? Bak burada ne var?
Şöyle bir yapsana. Kanat yap, patlatacaksın arabayı.
Biraz daha gömülebiliyor mu?
abi yanları patlıyor.
He?
Biraz daha gömülebiliyor mu?
Daha gömülemiyor abi.
Son mu?
Gömülme mi?
Hı hı.
Şu an son abi.
Tamam.
Adam bir kanat yapsa var ya.
Zor gibi ya.
Yok şey yapacağız.
En büyüğü bu mu?
Yok. Şu biraz daha geniş, dar ama içi onun.
He.
Daha uzun.
Evet, arabadan çıkamıyorum ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzın.
Nasıl şuradaki durum ayakların?
Ya benim ayaklar 47 numara <laughs> olduğundan mı bilmiyorum ama acayip böyle gazla fren birbirine çok yakın. Yani ayağımı şöyle gazla basıp şöyle frene, yani ayağımı yönlendirmem gerekiyor.
Değil mi? Benim bile yani o kadar <laughs> büyük ayağım olmamasına rağmen orada karıştırıyorum.
Evet.
Bir de bu araçlar manuel. Yani sadece gaz ve fren değil, aynı zamanda debriyaj da var. Yani şuradaki küçücük dar alanda 3 tane pedalınız var. Hatta onu da yine detay çekimde gösteririz.
Ya şu birazcık daha genişmiş herhalde. Bir de onu deneyeyim, eğer olursa onunla bir çıkalım.
Dene istiyorsan ama onun da içi darmış. İşte boş olduğu zaman bakarız ya.
Zaten bir de şey, omuzlardan böyle araba sanki böyle açılacakmış gibi <laughs> oluyor yani.
Aynen. Benim bile omuzlar oraya tam oluyor yani.
Merhaba, bugün Lapis Akademi'nin 3. Track Day etkinliğindeyiz. Tabii ki Apex de burada bizimle. Etkinlik boyunca zaten bütün araçlar pistte sürüş deneyimi yaşadılar ama öncesinde Apex'e geldiler. Çünkü bu pistin sanal versiyonu Apex'in kurduğu simülatörlerle rahatlıkla deneyimleyebilirler. Öncelikle ilk etapta Apex'e oturmamız bizim virajları daha rahat alabilmemizi, hız kontrolünü yapabilmemiz için, pisti tanımamız için çok önemli oldu. O yüzden Apex'e buradan teşekkür ediyoruz. Kerem abiye, Berkay'a buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Gerçekten çok eğlenceli. Farklı farklı arabalar, inanılmaz güzel ses çıkaran otomobiller var. Yani F3 arabalarına kadar her türlü arabalar var. Burada gördüğünüz gibi bir sistem var. Formula 1 arabası sistemi gerçekten çok zevkli. Kullanırken de inanılmaz bir şekilde içine dalıyorsunuz. Her şeyi elinizde hissediyorsunuz.
Çok güzel, çok keyifli bir etkinlik. Birçok başka pist günü etkinliğine göre burada eğitmenlerin olması çok büyük bir avantaj. Ortam çok güzel. Güneşten kavrulmuyoruz. Şemsiyeler var, puflar var, yemek bir yandan. Her şey çok güzel, harika bir organizasyon. Kendini geliştirmek isteyen herkes için kesinlikle çok güzel bir aktivite.
Kaç geliyor süre?
Bakmıyorum.
Harbiden mi?
Keyfi bir sürüş. Bunlar size mi çekiyor?
He?
Bunlar size mi çekiyor?
Aynen.
YouTube.
Aynen. Biz de bir öyle.
Apex'e buradan çok selamlar yöneticilerine.
<laughs>
Çok iyi iş yapıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Burada sistemleri kırdılar.
Evet, buradaki arabalardan genel olarak bahsetmedik ama gerçekten bayağı güzel arabalar var. Artık i20'ler artık buranın bitki örtüsü diyebilirim.
Oğlum start stop'u kapat bari lan.
Buranın değil artık tüm pistlerin bitki örtüsü.
Arabaya yazık.
Onun dışında görmüş olduğunuz gibi bir Porsche <clears throat> 718 Boxster da var. Öyle tahmin ediyorum. Aynen 718 Boxster. İşte Mini Cooper'ından tutun G serisine, Serdar Ortaç'a kadar her türlü <laughs> araba var. Onun dışında başka unuttum. Aynen CLA değil A45 AMG de var. Burada da istediğiniz her türlü araba var.
Apex Racing'i buraya davet ediyorum.